85 Mübarek Geceler Mübarek geceler, İslam dininin kıymet verdiği gecelerdir. Allahü Teala kullarına çok acıdığı için, bazı gecelere kıymet vermiş, bu gecelerdeki dua ve tövbeleri kabul edeceğini bildirmiştir. Kullarının çok ibadet yapması, dua ve tövbe etmeleri için, bu geceleri sebep kılmıştır. Kıymetli geceye, kendinden sonra gelen günün ismi verilir. Önceki günü, öğle namazı vaktinden, o gecenin fecrine kadar olan zamandır. Yalnız, arefe ve üç kurban günlerinin geceleri böyle değildir. Bu dört gece, bu günleri takip eden gecelerdir. Bu geceleri ihya etmeli yani kaza namazları kılmalı Kur'an-ı Kerim okumalı dua tövbe etmeli sadaka vermeli müslümanları sevindirmeli bunların sevaplarını ölülere de göndermelidir bu gecelere saygı göstermelidir saygı göstermek günah işlememekle olur Riyadun Nasihin kitabının 172. sayfasında buyuruyor ki İmam-ı Nevevi Esker kitabında diyor ki: Gecenin 12 kısmından bir kısmını bir saat kadar ihya etmek, bütün geceyi ihya etmek olur. Yaz ve kış geceleri için hep böyledir. İbn Abidin 1. cilt 461. ve 3. cildin 289. sayfalarında de bu konuda bilgi verilmiştir hakayık i Manzume de diyor ki, fıkıh kitaplarında saat demek bir miktar zaman demektir. İmamı Nevevi, Şafii mezhebinde müçtehittir. Hanefilerin de geceleri böyle ihya etmeleri uygun olur. Müslümanların on mübarek gecesi vardır. 1. Kadir gecesi. Ramazan-ı Şerif ayı içinde bulunan bir gecedir. İmam-ı Şafii rahmetullahi teala aleyh 17. İmam-ı Ebu Hanife 27. gecesi olması çok vaki olur dedi. 20 ile 30. geceleri arasında arayınız denildi. Kur'an-ı Kerim'de met edilen en kıymetli gecedir. Kur'an-ı Kerim Resulullah'a bu gece gelmeye başladı. 2. Arefe gecesi Arefe günü ile Kurban Bayramı'nın birinci günü arasındaki gecedir. Zilhicce ayının dokuzuncu ve onuncu günleri arasındaki gecedir. Arefe günü bin ihlas okumanın çok sevap olduğu 357. sayfede yazılıdır. 3. Fıtır Bayramı Gecesi. Ramazan-ı Şerif ayının son günü ile bayramın birinci günü arasındaki gecedir. 4- Kurban bayramı geceleri. Kurban bayramının birinci, ikinci ve üçüncü günlerinden sonraki gecelerdir. Bu üç güne, Nahr denir. 5- Mevlid gecesi. Rebiul evvel ayının on birinci ve on ikinci günleri arasındaki gecedir. Dünyadaki bütün insanlara peygamber olarak gönderilen, peygamberlerin sonuncusu ve en üstünü Muhammed Mustafa aleyhisselamın doğduğu gecedir. Miladın 571. senesinde doğdu denilmektedir. Bu gece, Kadir gecesinden sonra en kıymetli gecedir. Bu gece, o doğduğu için sevinenler affolur. Bu gece, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem, tevellüdü zamanlarında görülen halleri, mucizeleri okumak, dinlemek, öğrenmek çok sevaptır. Kendileri de anlatırdı. Bu gece eshab Kiram radıyallahu anhüm de bir yere toplanıp okurlar, anlatırlardı. 6. Berat gecesi. Şaban ayının 15. gecesidir. Yani 14. günü ile 15. günü arasındaki gecedir. Allahü Teala ezelde hiçbir şey yaratmadan önce her şeyi takdir etti, diledi. Bunlardan bir yıl içinde olacak her şeyi bu gece meleklere bildirir. Kur'an-ı Kerim levhil mahfuza bu gece indi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu gece çok ibadet, çok dua ederdi. 7. Miraç gecesi. Recep ayının 27. gecesidir. Miraç merdiven demektir. Rasulullahın göklere çıkarıldığı, bilinmeyen yerlere götürüldüğü gecedir. Mekke ahalisi iman etmiyor. Müslümanlara çok sıkıntı veriyordu. İşkenceye başlamış, işi azdırmışlardı. Resulullah çok üzüldü. Hicretten bir yıl önce, 52 yaşındaydı.